Biz ustanın sözleriyle gene bitireceğiz. Sonraki alkışlar aramızda olmayan bütün ustalara, bütün tiyatro emekçilerine gitsin. Nejat Baba her oyun sonunda şöyle derdi: büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, ortancaların alnından öpüyoruz.
Balıkesir sizi seviyor. Siz de Balıkesir'i seviyorsunuz. Nejat Uygur'u rahmetliyi dokuzuncu yılını geçen ay itibariyle doldurmuştunuz. Bugün de konuştuk. Allah rahmet eylesin. Sanat birleştiriyor. Gerçekten burada salonda farklı fikirlerimiz olmasına rağmen bugün hep birlikte eğlendik. Hep birlikte mutlu olduk. Bu sanatın birleştirici gücünü sizlerle bu şehirde daha fazla inşallah bir araya getireceğiz.
Eksik olma.
Tamam.